Merhabalar. Ee, bu dersimizde de size lastik e, nasıl örülüyor onu göstermek istiyorum. İlk olarak size ters düz lastiği göstereceğim. İlmeklerimizi attık ve arka yüzdeyiz şu anda. Bir ilmeğimizi ters örüyoruz. İpimizi arkaya alıp bir ilmeğimizi de düz örüyoruz. Öne alıyoruz, ters örüyoruz. Arkaya alıp düz örgü örüyoruz. Tekrar öne alıyoruz. Ters örüyoruz ve tekrar arkaya alıyoruz. Düz ördük. Sıra boyunca bu şekilde bir önden bir arkadan ters düz örerek sıra boyunca sıramızı tamamlıyoruz. Ve bu çok sık kullanılan bir lastik tekniğidir. Ters düz. Çok da güzel görünür. Genelde yelek, yelek kenarlarında, kazakların etek uçlarında, yakalarda çok sık kullanabileceğiniz bir lastik çeşididir aynı zamanda. Şimdi sıramızı tamamlayacağız ve ön yüze geçeceğiz. Evet, birinci sıramız tamamlandı. Şimdi artık örgü bize yönde gösteriyor. Düz ilmeklerimiz zaten düz göründüğü için direkt onları düz bir şekilde örebiliyoruz. İpimizi öne alıp ters ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz. Bir tane düz, ipimi öne alıyorum. Bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters. Evet, bakın çizgilerimiz de oluşmaya başladı. Yine arka yüzdeyiz. Şimdi artık ilmekleri gelişine göre ters ilmeklerimizi ters örüyoruz. Düz ilmeklerimizi de düz örüyoruz. Bu şekilde istediğiniz genişlikte öreceğiniz tabii ki modele de bağlı. E, ne yapmak istiyorsanız onun e, kararını verirsiniz zaten. Ve bu e, lastiği ben tavsiye ediyorum. Çok güzel bir görüntüsü var aynı zamanda. Şimdi başa bir gelelim. Evet, bakın böyle çok güzel bir ters bir düz örneğimiz de çıktı. Şimdi e, isterseniz hazır bir ters bir düz örmüşken size çift lastiğin de örülüşünü göstereyim. Çünkü o da bir ters bir düz e, yöntemle örülüyor. E, bunun üzerine devam edebiliriz. Şimdi düz ilmeklerimizi normal düz olarak örüyoruz.
İpimizi öne alıyoruz ve ters ilmeğimizi boş alıyoruz. Tekrar ipimizi arkaya atıyoruz ve düz olarak örüyoruz. İpimizi öne alıyoruz, ilmeğimizi boş alıyoruz, İpimizi arkaya atıyoruz ve bir tane düz örüyoruz. Öne geliyoruz, boş alıyoruz, arkaya ipimizi atıp bir tane düz örüyoruz. Bu şekilde sırayı böyle ters ilmeklerimizi örmeden sadece düz ilmeklerimizi örüyoruz. İpimizi bir öne bir arkaya geçiriyoruz aynı zamanda. Bakın ters ilmeğimi kaldırıyorum, alıyorum. Arkaya geçip bir tane düz örüyorum. Öne geliyorum, alıyorum ilmeğimi. İpimi arkaya atıp bir tane düz örüyorum. Geliyoruz öne, boş alıyoruz. Arkaya atıyoruz, bir tane örüyoruz. Şimdi kalan son ilmeklerimizi de tamamlayalım. Bakın bu şekilde. Arkadan da şimdi yine aynı işlemi yapacağız. Bakın bu e, ters geldiği için bunu örmeden boş alıyoruz. İpimizi arkaya aldık. Bir tane düzü örüyoruz. Öne geliyoruz tekrar. Boş alıyoruz. Arkaya atıp bir tane düz örüyoruz. Bu şekilde her arkada da önde de sadece düz ilmekleri örüyoruz. Ters ilmekler sadece boş alınacak. Ama her seferinde ipimi öne mutlaka taşıyorum. Alıyorum ve tekrar geri taşıyıp arkadan da düz olarak örüyoruz. Bu şekilde ipimizin yönünü mutlaka değiştireceğiz. Onu unutmayacağız. Bir iki sıra daha geçiyoruz. Ve ben şişten çıkarak ve ben şişten çıkararak size nasıl bir görüntü oluyor göstereceğim zaten. Evet, aynı şekilde devam ediyoruz. Düzlerimizi örüyoruz. Terslerimizi boşalıyoruz. Düzlerimizi örüyoruz. Terslerimizi boşalıyoruz. Evet, bakın bu şekilde çift lastiğimizin de bu şekilde biraz daha sıklaşmaya başladı. Ve biz bunu şişten çıktığımız zaman bakın böyle, ay, bakın böyle ayrışan bir lastik oluyor bu. Bakın iki tarafa ayrılıyor. Ve bunu siz yine mesela böyle manşetlerde sonradan takmak istediğiniz lastiklerde, e, örgünün kenarına temiz iş olarak dikmek isterseniz böyle iğne e, makine dikişiyle bunu çok güzel yerleştirebilirsiniz. Veya bu yöntemlerle aslında çanta falan yapabilirsiniz. İki tarafı ayrı ayrı çıkmış olur.
Ve çok güzel bir yöntem e, ve e, değişik bence. Şimdi e, bunu da göstermiş olduk. Çift lastiği de öğrendik. E, size şimdi e, tekrar başka bir lastik göstermek istiyorum. O da iki ters iki düz e, yöntemiyle yapacağımız bir lastik. Evet, şimdi ilmeklerimizi attık ve hemen e, ilmeklerimizle arka yüzden e, iki tane düz örerek başlıyoruz. İki tane düz ilmek örüyoruz. İpimizi öne alıyoruz. İki tane de ters örüyoruz. Tekrar arkaya alıyoruz ve iki tane düz örüyoruz. Öne alıyoruz. Ters örüyoruz. Tekrar arkaya alıyoruz ve düz örüyoruz. Bu şekilde iki tane ters, iki tane düz olmak şartıyla bütün sırayı tamamlıyoruz. Ve en sonda iki tane düz de bitirdik ve ön yüze geldik. Şimdi zaten ilmeklerimiz bize yine yol gösterecek. Tersleri ters, düzleri de düz bir şekilde örmeye devam edeceğiz. Bir iki sıra geçelim. Düzleri düz örüyoruz. Tersleri de önden ipimizi atarak düz bir şekilde örüyoruz. Tekrar arkaya alıyoruz ipimizi. İki tane düz örüyoruz. Tekrar öne geldik. İki tane ters örüyoruz. Arkaya iki tane düz. Tekrar öne geldik. İki tane ters ve tekrar arkaya geldik. İki tane düz. Evet, bakın bu şekilde hatlarımız çok güzel belli olmaya başladı. Ters ve düzlerimiz ayrı, ayrı bir şekilde belli olmaya da başladı. Burada görünüyor. Ve iki tarafı da eşit zaten. Bu şekilde de çok güzel kazaklarınızın başlangıçlarında, yakalarda, manşetlerde bu tekniği kullanabilirsiniz. Bütün bedende bile örgü tekniği olarak da çalışabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Evet, bu dersimizde de size bir iki tane değişik lastik örneği gösterdim. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.